Aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi, daha sürüyor o kavga. Ve sürecek, yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çekleri. Saçlarında gülen toprak ve ifbahar Sen misin? Seni sevdiğim o kavga Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni Bir kavganın güzelliğinde sevdim Bin kez budadılar kör pedallarımızı Bin kez kırdılar Yine çiçekteyiz işte Yine meyvedeyiz Bin kez korkuya boğdular zamanı Bin kez ölümlediler Yine doğumdayız işte yine sevinçteyiz. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştur. Ayaklarımız, ellerimiz, taşın ve toprağın elleri. Yağmura samış sabahlarda çoğalırdı. Törenlerde dikilirdik burçlarınıza. Türküler söylerdik. Hep aynı telden. Hep aynı sesten ve hep aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu. Ama henüz öyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümün üzüncüne, ne tan atışı doğumun sevincine. Ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler koşturan doğa. Bu seslenişimiz yalnızca sana, yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini. Bitmedi daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca edey. Saraylar ve saltanatlar çöker bir gün. sar zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde. Leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır. Bir de yarın için direnenler. Şiirler doğacak kıvamda yine. Duygular yeniden yağacak kıvamda ve yürek kimgeleri en ulaşılmaz zorunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yıldınlık yiyenler, ne kentlerde devleşen öfkeler, ne kırlarda direnen çiçekler, en zerre daha demediler, bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü olunca edek.